Yapan e, kişiler var, özel eğitimli personeller var. İşte on dört otuz altıdan itibaren onlar devreye girdiler ve teröristlerle görüşmeye başladılar. Bazı talepleri vardı, o talepleri dinlediler. Dediğimiz gibi bir e, tabii kapsamlı olarak neler görüşüldü, nasıl bir yöntem izlendi şu an için bunları söylemek için çok erken. Ama sadece emniyet personeli değil, hukuk dünyasından isimler de aracılık faaliyetlerine katıldılar, arabuluculuk yapmaya çalıştılar. Bu e, krizi sona erdirmeye çalıştılar. İstanbul Barosu Başkanı Ümit Kocasakal, e, Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu, yine avukat Turgut Kazan e, teröristlerle görüştüler, e, taleplerini aldılar, bir çözüm bulmaya çalıştılar. Yine e, Mehmet, Mehmet Selim Kiraz, e, Berkin Elvan dosyasına bakan savcıydı. E, Berkin Elvan'ın babası Sami Elvan da onlara telefonla ulaştı. Kimseye bir zarar gelmesin dedi, bu eylemi sonlandırın dedi. Ancak onun bu talebine de e, kulak asmadılar teröristler. Saatler yirmi yirmi dörde geldiğinde arabuluculuk faaliyetlerinin devam ettiği bir sırada Ee, içeriden silah sesleri geldi. Yapan e, kişiler var, özel eğitimli personeller var. İşte on dört otuz altıdan itibaren onlar devreye girdiler ve teröristlerle görüşmeye başladılar. Bazı talepleri vardı, o talepleri dinlediler. Dediğimiz gibi bir e, tabii kapsamlı olarak neler görüşüldü, nasıl bir yöntem izlendi şu an için bunları söylemek için çok erken. Ama sadece emniyet personeli değil, hukuk dünyasından isimler de aracılık faaliyetlerine katıldılar, arabuluculuk yapmaya çalıştılar. Bu e, krizi sona erdirmeye çalıştılar. İstanbul Barosu Başkanı Ümit Kocasakal, e, Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu, yine avukat Turgut Kazan e, teröristlerle görüştüler, e, taleplerini aldılar, bir çözüm bulmaya çalıştılar. Yine e, Mehmet, Mehmet Selim Kiraz, e, Berkin Elvan dosyasına bakan savcıydı. E, Berkin Elvan'ın babası Sami Elvan da onlara telefonla ulaştı. Kimseye bir zarar gelmesin dedi, bu eylemi sonlandırın dedi. Ancak onun bu talebine de e, kulak asmadılar teröristler. Saatler yirmi yirmi dörde geldiğinde arabuluculuk faaliyetlerinin devam ettiği bir sırada e, içeriden silah sesleri geldi.